Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir korku oyununa hepiniz hoş geldiniz. Aslında bu oyun çok yeni değil, biraz eski. Bir tavsiye üzerine ben bu oyunu oynadım. Bir arkadaşım tavsiye etmiş bunu oynar mısın diye, ben de kırmadım, oynuyorum. Oyunun konusunu ve başıma ne geleceğini. Aslında ilk defa Slenderman oynuyorum. Slenderman'ın pek e, ne olduğunu bilmiyorum. Siraj'tan duydum. Siraj korkuyordu eskiden. Şimdi korkmuyor ama duyuyordum. Şimdi ilk defa oynayacağız, bakalım başımıza ne gelecek. Yalnız oyun biraz korkunç ise, günlük güneşlik şimdilik. E, oyun biraz korkunç ise ben kendimi bilmeden, kendimi kaybederek ya da ipin ucunu biraz kaybedip küfür edebilirim. Şimdiden özür diliyorum. Başlayalım. İyi ya da kötü yorumlarınızı lütfen, iyi ya da kötü yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmına bekliyorum. Akşam oldu. Demek ki action başlıyor. Haydi başlıyoruz. Bir dakika. Evet, başlıyoruz. Haydi. Aha, akşam oldu. Ev satılıkmış, kelepirse alalım. Tabii bu evi kim alır? Bu korkunçla. İncin top atıyor. Olmazsa olmaz salıncağımız var. Ve eve giriyorum. Bir uğultu vardır. Bir çocuk var sanırım. Çocuk biraz uzun boylu çocuk herhalde. Aha, Slenderman'in şeyi var. Ee, Slenderman'ın resmini yapmış çocuk buraya. Aha. Dur lan. Oo iyi. Flash. Ne ya, İngilizce ismini boş ver. Ne oluyor oğlum buna? Ha, bu zoom yapıyormuş. Ne diyor? Ditmit diyor. Ölmüş herhalde. Bir şeyler diyor. Mozart. Mozart mıydı? Mozart mıydı? Neydi o? Abi bu evde ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ay, kapıyı açmayaydım daha iyiydi. Kapıları gıcırdıyor. Yağlayın efendim. Anladım ben onları. Yazıların hepsini anlıyorum. Anında okuyorum, çözüyorum. Ses. Araba. Hacı Murat herhalde. Aa bak, dışarı çıkınca dışarıda yokmuş bu ses. Evin içinde bir lanet var. Yukarı çıkayım mı? Çıkıyorum. Allah'ım. Oğlum hiçbir şey de yok ya. Bu ne ayaktır ya. Selamünaleyküm. Tuvalet. Bir odada. Ha, bu kilitli. Anahtar bulacağız. Bu odayı açacağız. Amacı anladık. Tamam. Ha, bir şey parlıyor. Anahtarı bulduk.
Oğlum ses gitgide yükseliyor ha. Uğultu muğultu beni siniri stres ediyor. Aa ya bakalım. Anam be, her yeri çizmişler. Eyvah eyvah. Hiç hayırlı bir yer değil. Burada ne var ki hani? Hiçbir şey de yok. Camı kırılmış sadece. Ha, şurada bir yazı varmış. Can you see it diye. Ne oluyor lan? Oğlum bak. İyiydi vallahi, şimdiye kadar iyiydi. Vallahi tüylerim diken diken olmaya başladı ha. Şimdi tüylerim diken diken olmaya başladı. Ben size deyiverin. Lan oğlum biri kaçtı ama kim kaçtı? Ben şu an ne arıyorum be? Ben korktum ya. Vallahi ben korktum ya. Burada bıraksak olur mu be? Burada bırakalım ya. Oyun burada bu, bu kadarmış. Oyun bu kadarmış. Evin içinden çıkamıyoruz. Allah Allah. Ne aradığımı bir bilsem. Allah Allah. Acaba ne arıyoruz bu evde? Kap. Pencere. Bir dakika bakayım.
Oğlum ne arıyoruz biz burada ya? Masanın üstünde bir şey var mı? Yok. Tuvalette yok. Arka balkonda yok. Şey, arka bahçede yok. Buraya girdi miydim? Girmediysem. Çocuğun odasında yok bir şey. Az ses burada yükseliyor. Bu pencere niye kırık ki? Ve kapanmıyor bu pencere. Enteresan. Kapıyı kapatalım o zaman. Bu yukarıda hiçbir şey yok. Bura hala kapalı. Buranın anahtarını mı arıyorum? Aha.
Zero new messages. One old message.
Hey Kate, it's C R again. I hope everything's okay. I know there's been a lot to take in and wrap your head around.
Ne oluyor oğlum ya?
Figured a morning I could help you see the house. Take a little load off your mind. Give me a call when you get the chance and we can talk. Take care.
Press one to delete. two to start from this menu.
Aynı yerleri dolaşıp duruyorum ben ya. Bu kağıt kürekler işi değiştiriyor mu ki? Orada sanki. Bahçeye dolanan bakayım. Anlamadım. Sürekli aynı yerlerde dolaşıyoruz. O kapı açılmış. Aa, buradan gideceğiz. Hayırlı işler. Olayı bulduk hacı. Buradan gideceğim. Ah ya, oh be. Anam. Ne oluyor oğlum? Bu tarafa mı gidiyorsun?
Yürü babam yürü. Biz korku oyununa değil şeye gelmişiz. Gez. Aha oğlum ne oluyor oğlum? Şşş, hayırdır? Anam bir dakika durun. <clears throat> Aha bir şeyler yanıyor orada. Ha çalıştırdım. Işıkları çalıştırdım. Işığı buldum. Oha. Dur lan bir dakika. Bu dayı niye bana bakar? Bu Slenderman mi yoksa? Ya lan beni görse gelir. Anam. O neydi lan? Yürü babam yürü. Oğlum bu nasıl oyun ya? Abi ev. Oğlum bir şey oluyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bu eve mi gireceğim ya? Girmeyen be. Hiç tekin durmuyor ha. Biri, biri ağlıyor ama. Bu nedir? Biri ağlıyor ama. Hiç hoşuma gitmedi. Yani resmen ağlıyor. Bir insan ağlıyor burada. O, o. Bu ağlamadığına eminim ama. Allah'ım. Allah. Geçsem mi ki? Bismillahirrahmanirrahim. Gözümü kapatıp gider. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu ki? Hiç anlamadım vallahi. İyi ki gözümü kapatmışım, bir şey oldu. Bok var anasını zaten. Bilmediğin eve girmeyeceksin abi. Bilmediğin eve girmeyeceksin. Işığı takibe devam.
Bu tarafa mı gideceğiz? Yukarı mı gidiyoruz? Ha, orada ışığı yanan bir ev var. Enteresan. Ha, bu tek nokta, bu dağılıyor. Oo, iyi. Evler biraz sıkıntılı olmuyor. Al. Burada uğulduyor bak. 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 Akıllı olun. Düzgünce durun, tamam mı bak. Aha. Help me diyor. Ha, ne oldu? Ne oldu ki? Ha, başka yere geldim. Yok, buradan çıkılmıyor. Demek ki bahçeye çıkacağız. Ben? Kim geliyor? Biri arkamdan yürüyordu vallahi. Karanlıkta tenhada sıkıştı. Hala gidiyorum ulan. Bu nedir? Aha. Hayır. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Oğlum bir şeyler oluyor. Vallahi bir şeyler oluyor. Hiç hayırlı şeyler olmuyor ama. Ramazan mübarek gün, akıllı olun ha. Kağıt toplayacağız sekiz tane herhalde. ikiyi bulduk. Anam bir şey oluyor. Oğlum ne oluyor lan? Bu televizyon mu bozuyor? Tablet şey ekran mı bozuyor oğlum? Oğlum bu ne lan? Oğlum bu neydi? Kaç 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 kaç. Ana demek ki kaç. Kaç baba kaç. Ya salmıyor bu beni. Şimdi ben o kağıtlardan bulacağım ama burada var mı? Ve o şey nerede? Hayır, geliyor. Geliyor geliyor. Bu tarafta, bu tarafta, kaç kaç kaç, bu tarafta.
Ben sekiz tane şeyi nereden bulacağım? Anam burada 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 burada. Ben aşağı iniyorum abi. Daha da aşağı iniyor mu? Yok, inmiyor. Oradan mı geldim ya? Nevrim döndü benim ya. Ben nereye gidecektim ya? Uf, bir saniye. Ben nereye gidecektim ya? Ben neredeyim? Ben nereye gidiyorum? Ben ne yapıyorum bilmiyorum ha. Ha. Abi ev daha geldi. Oğlum ben koskocaman alanda sanırım sekiz tane kağıt arayacağım. Bula bula sekiz tane kağıdı mı bulacağız? Ya ben buraya geldim miydim? Yok, gelmedim. Evin içine gelebiliyor mu acaba bu adam? Bu nedir? Yok, bir şey değilmiş. Aa, kağıt. Yim. O arkadaki ne Allah aşkına, çaktırmadan beni yakalayacak. Kağıt var mı kağıt? Kaç. Dayı kağıt var mı kağıt? Yok. Geldiğim yer. Anam. Hayır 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 hayır. Oğlum nerede bu? Oğlum. Oğlum hiçbir şey görükmüyor ha. Bir şeyler titriyor ama niye titrediği belirsiz. Koş abi koş. Queen's Park. Selam. Kağıt var mı? Kaç tane oldu ki kağıt ya? Allah, biri geliyor. Vallahi biri geliyor. Biri geliyor. Bu ne lan? Ha, kağıt var bak. Dört tane bol kaldı. Oğlum. Tamam tamam, korkmadım. Şaka yaptım.
Ha, yangın varsa kesin bir tane kağıt vardır ha. Şuraya gideyim. Oğlum! Oğlum bu ne? Allah gitti gitti gitti. Gitti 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 gitti. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Allah bir şey oluyor. Vallahi bir şey oluyor. Bilmiyorum ne yaptım. Allah bu ne lan? Allah bir şey oluyor. Ne oldu ki? Öldüm de cennete geldim herhalde. Allah öldüm cennete geldim. Oh. Cennetteyim. Kurtuldum. Huzur içinde, mutluluk içinde artık yaşayabilirim. <sighs> Çok mutluyum. Artık cennetteyim. Heh. Uy, bir dakika. Evet. Şimdi nereye geldik? Şimdi öldüm, cennete geldim herhalde ben. Demin öldüm, vallahi cennete geldim. Ortalık yeşillik, karanlık gitti, vızırtı cızırtı da gitti. Bu evde ne var? Evin kapısı yok. Ha. Yok abi yok. Yeter abi yeter. Bu kadar stres yeter abi. Vallahi beğenirseniz oynarım. Beğenmezseniz vallahi tövbe billah oynarsam bu oyunu. Bu ne lan? Oyunda bir şey yok. Jumpscare yok ama acayip gerdi beni ya. Yeter lan. Tamam. Bitti. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, iyi ya da kötü yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.